Birçok ünlü isim de bu gece burada olacak. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Birçok arkadaşınız da aslında sizi dinleyecek.
Ee, evet, benim şarkım seçildi şey için, e, film için.
İsim yazıyorum abi, çekmeyeceğim.
E, o da benim için ki- keyif verici bir şey. Harika bir video oldu. E, Eymen'le Can'ın şahane bir videosunu seyredeceğiz. Ödül alanlar e, çalışmalarına önümüzdeki senede yeni bir heyecanla devam edecekler.
Peki siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Beren Hanım'ın heyecanı nasıl?
Koşturuyoruz.
Şarkı heyecanı?
Sürekli çalışıyoruz, üretiyoruz, şarkılar yapıyoruz, videolar çekiyoruz. Beren'in heyecanı e, işte artık iyice zirveye ulaşmış durumda. on iki Şubat'ta ilk şarkısını, ilk single'ını paylaşmış olacağız. Şahane bir video çekti Ecem Dalton e, Los Angeles'ta. E, önümüzdeki günlerde seyretme şansımız olacak. Onun için de heyecan verici yeni bir kariyer başladı bize.
Harika. Peki sizin kariyerinizde çok uzun bir kariyere sahipsiniz. Çok büyük şarkılarınız var. Acaba Kenan Doğulu için sanattaki otuzuncu ya da kaçıncı yılıyla alakalı bir otuz küsür benden büyük maşallah.
otuz küsur. <laughs>
Düşünüyor musunuz peki?
Ee, bir sürü projemiz var önümüzdeki günlerde açıklayacağımız. Özellikle Symphony diye bir yeni projem var. Kendi şarkılarımın senfoni versiyonlarını hazırlıyoruz. İhtimaller albümümün ikincisini kaydettik Londra'da Abbey Road stüdyolarında. O benim için çok büyük bir heyecan. Onun dışında yeni bir sürü şarkı hazırladım. Onları yaza inşallah teker teker çıkartmayı düşünüyoruz. Projeler, projeler, projeler.
Harika. Peki arada bir Beren Hanım'la acaba bir düet gelir mi? Kenan Doğulu Beren Saat düeti.
Muhakkak bir zaman olur, muhakkak onu da yaşarız.
Hı hı.
İnşallah ben de onları iple çekiyorum.
Harika. Peki yeni jenerasyon gençler hakkında neler söyleyeceksiniz? Çoğuna destekleriniz ve şarkılarınızla da destek oluyorsunuz. Jenerasyonu nasıl buluyorsunuz? Yine rap ve pop tartışması başladı. Bununla ilgili de neler söylemek istersiniz?
O tartışmalar bana biraz boş geliyor. Çünkü seyirci, dinleyici ne istiyorsa onu alır, onu dinler, onu sever. Ee, hem rap hem pop iç içe geçmiş iki janradır. Ee, kardeş kardeş bu işleri e, bu sene özellikle yirmi altıdan sonra e, daha da collaboration'lar, yani birlikte iş yapmaların artacağını umuyorum. Ee, şey, çeşitler, tarzlar arasında e, ortaklıklar, beraber projeler yapılacaktır. Ben gençleri çok iyi buluyorum. E, harika işler yapıyorlar. Üretkenler, çalışkanlar. E, o yüzden onların önü, önünün açık olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki yıllarda inşallah e, başarılı olanlar ayakta kalmaya devam edecek.
İnşallah. Çok çalışıyorsunuz biliyoruz, hem üretim tarafında hem de şarkı söylemek, sahneleriniz sold out devam ediyor. Özel etkinlikleriniz sold out yine devam ediyor. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Hani kariyerinizde hiç sold out olmadığınız dönemler otuz yıldır. Bu başarı nasıl elde edildi bir de?
Ya şöyle, alkışın seviyesi artabilir, azalabilir. Mühim olan insanın kendini sürekli heyecanlı, yeni, e, yenilik, yenilikçi, e, ve değişebilir tutabilmesi, e, aynı heyecanla, aynı, e, enerjiyle devam edebilmesi. Başarı, başarısızlık göreceli şeyler. E, herkesin bir seveni, herkesin bir dinleyeni, herkesin bir takip edeni var muhakkak. Ben de aynı şekilde, e, yaklaşık herhalde işte kaç sene oldu, doksan üçten bugüne o otuz üç sene oldu. E, otuz üç senedir, e, aynı heyecanla ve aynı, e, taze ruhla devam etmeye çalışıyorum.